O sana evlilik teklifiyle gelecek mi? Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normaldir. Bunun için şahsen bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. İsmim Nazlı'dır. Naz Dünyası 77'nin sahibiyim. Arkadaşlar benim çok büyük bir Instagram sayfam var ki bu sayfanı hepinize tavsiye ediyorum. Niye? Sayfa 2 milyonluk insan sayısıyla. Bununla beraber 3000'i geçmiş video sayısı var. Ömrünüzün sonuna kadar izleseniz yeter. Ben kimim? İsmim Nazlı'dır. Azərbaycan uyruqluyum. Bununla beraber ben Azərbaycan Pedaqoji Universitetini bitirmişim. Psixoloqum, pedaqoji psixoloqum. Bununla beraber Türkiye'de aile danışmanı, aile işleri, aile danışmanlığı, ailedeki sorunları çözme, yaşam koçluğu, astrologiya, tarotçu. Yani ben size yoldan geçen tarotçu, marotçu değilim. Bunu birincisi bir kafanıza sokun. Ben əsasən görüntülü işler yaparım. Ona göre de erkeklere benim hayatımda yer yoktur. Erkeklere iş yapmıyorum. Çünkü sebebini anlatıyorum. Sonra demeyin ki Nazlı abla neye göre erkeklere iş yapmıyorsunuz? Erkekler ne istediklerini bilmiyorlar. Bugün böyle, yarın başka şey oynuyorlar. Mesela bir gün erkeğin biri arıyor, diyor ki Nazlı abla bana eşimi bağlamışsın. 3-5 gün sonra elə düşünüyor ki ben unuttum da. 3-5 gün sonra bana diyor ki bir tane de sevgilim var, onu da bağlam. Yani nefisleri o kadar kötüdür ki. Yani bunların nefsini kurban olduğum da baş açmıyor. Yani o da yardım etmez, ben eminim. Arkadaşlar benim esas işim Runik Sihir Sanatı kitabının yazarıyım. Ve bu kitapta ben kadim runeler hakkında bahsetmişim zaten. Ben büyü yapmam. Ben esasen işlemler yaparım. İşlem nedir? Mesela bakın, şimdi biraz önce bir kadına iş yapmışım ama isimleri gizletmek zorundayım ki o kadının ne isimde olduğunu görmeyesiniz. İşlemler bundan ibarətdir ki, burada kaynanasını da eşini de ona bağlayıp ağızlarını bağlamak, kadını dinlemeleri için. İşte bu ne demektir? Yani mesela ben yaptığım adam ya 10 senelik senin el arasında köpek diyorsunuz ama ben köle diyorum. 10 sene kölen oluyor ya da diyelim ömürlük ya da 5 senelik köle oluyor. Kaynanası da aynen. Yani tek bu işler değil. Mesela geri getirme, bağlama. Geri getirme ile bağlamanın arasında fark yoktur. Geri getirmese nasıl bağlayacaksın? Hepsi bir aradadır. Alkol esrar temizlemeleri, çakra temizlikleri, yol açılımları, kısmet açılımları. Mesela ben elə bir kız tanıyorum ki heç bir ay değil iş yapmışız. Kızın bahtı öyle bir kapalıydı ki heç bir ay değil elçileri gelmiş. Yani demek istediğim, mutlaka hayatınızdaki o tıkacı çıkartmak lazım ki yollarınız açılsın. Çalışıyorsunuz, bir yeri satmışsınız, bir iş kurmuşsunuz ama yol gitmiyor, gitmiyor, tıkaç var. İnsanların gözleri, nefsleri, kendi enerjiniz, negatif enerjiniz sizin yolunuzu kapatabilir. Bunları açmak lazım. Hastalık tedavileri aklınıza gelecek şey. Biraz önce bir tane kadın Bana yazır ve bana diyor ki resmini göstermek istemiyorum. Ayıptır. Ben öyle şeyler sevmiyorum. Kadın anadan gelme keldir. 12 yaşından daha doğrusu 12 yaşından sonra saçlarına saçkıran düşüyor ve ömürlük saçlarını kaybediyor. Kadının resmini de gördüm. Kendisiyle de konuştum. Ben boynuma bunu alamam. Niye? Dəri bitişmiş artık. Orada hiçbir kök yoktur. Artık hiçbir umut yoktur ki yeniden çıksın. Ama ben bir ilk olarak o kadına bir işlem yapacağım. Ve eğer tutarsa, bir değişiklik başlarsa hiçbir zaman yapmamışım. Yalan söyleyemem ben kadına, parasını yiyemem yalanla. Ben öyle bir insanım. Bakın, yapamadığım şeyi yapamıyorum diyorum. Yapamıyorum dedim. Ama denerim. Denerim bakalım. Bu bir ilk olacak ve bugün akşam deneyeceğim. Eğer 10 gün içinde saçında bir değişiklik olursa biz bu işe tam olarak gireriz ve bu kadının saçlarını tamamıyla keldir. Qaşı, gözü, kipriği demek olar yoxdur. Sadece dövmə yaptırıp gözünün altına da kipriklərin dibinə. Anladınız? Yəni elə şeylər var, ben də hələ deneməmişim, heç yapmamışım. Ama runelerin mucizəvi bir şey olduğunu ben bile şoktayım. Elə şeylər var ki, yəni kaçış yoxdur. Ben bile şok, benim yaxınlarım, akrabalarım bile, ben bile şoktayım ki bu kadar olabilir mi yani? Arkadaşlar bana ihtiyacı olanlar, aklınıza gelecek otizmli çocuklar, ahlakı olmayan çocuklar ki size mesela terbiyesizdiler, kötü arkadaşlar var, onunla alakalı benimle iletişime geçiyorsunuz. Artı 90 507 509 13 77 WhatsApp'tan sesli mesaj atarak kendinizi ifade edin. Bir sohbet edelim bakalım, yardımım dokunarsa ücretlerim de yüksektir. Ona göre gelin. WhatsApp'tan sesli mesaj atın. Elinizi ayağınızı üst üste koymayın. Bakalım bu adam sana evlilik teklifiyle gelecek mi? Senden korkuyor. Senden çok korkuyor. Sen terazi burcusun gördüğüm kadarıyla terazi burçları bakıyor bana. Yükselenin de oy balık. Terazi yükseleni balık kadınlar bakıyor şu an bana. İkili düşünceye çok çok düşüyorsun ama çok aşk kadınısın böyle. Özde esasen de gizlin ilişkileri çok seviyorsun. Yani üçgen ilişkiler. Yani evli böyle de anladınız. Yaşı az. Çok cinselliğe düşkün bir kadınsın, onu da diyeyim. O kadar da akıllısın. Sana bir şey diyeyim mi? Senin aklın sana yol gösteriyor güneş gibi. Emin ol ki sen kazanacaksın. Nasıl kazanacaksın? Beklemede ol. Sana bu yaxınlarda uzaktan bir ışık gelecek. Ki gel. Evet. Bu adam sana evlilik teklif edecek. Düzdür, dengesiz de ama o kadar da sevecen de sen de çok istiyor, seviyor. Her türlü. Bunların geleceği var mı? Gelecekleri askıdadır. Ama emin ol ki bal gibi bir aileniz olur. Emin ol. Çok güzel bir çok güzel bir ailen olur, çocukların olur. Emin ol. Ben bir mutluluk görüyorum ve zamanı da çıxıb.
Oy, 10 gün içinde, düz 10 gün içinde çarkıfelek dönecek. Ve bu adam birden arayıp sana evlilik teklifiyle gelecek ki benimle evlenir misin? Benim karım olur musun? Sen de hayır demeyeceksin. Çünkü ben burada mutlu bir aile görüyorum. Evet, üçgen ilişki bitecek. Bitecek. Neredeyse 3 aya falan bu ilişki biter ve seninle yeniden ilişki başlar. Bunu alın, kabul edin ki mutlaka Nazlı abla bak arkası geldi. Bunu da screenshot edin, ekran görüntüsü alın. Arkadaş, sen bundan evleneceksin. Alın, kabul edin. Ekran görüntüsü alın. Yorumlarda da onun isminin baş harfi, senin isminin baş harfi. Bekliyorum.